Sen benim can yoldaşımsın. Bu her zaman böyle olacak. Ne olursa olsun.
Selamünaleyküm dayı. Müsaaden var mı?
Aleykümselam.
Nifak grupları seslerini yükseltir oldu.
Vatanın bütünlüğü, milletin bölünmezliği tehlikede.
Teşkilatımız bu milletin teminatıdır. Bir kez daha geldik. Mühimmata ihtiyacımız var dayı. Davamıza destek ol. Silah senin işindir.
Silah benim işim. Satarım. Alırlar, adam korkuturlar. Vururlar, öldürürler. Hepsinin vebali benim boynuma. Cezası neyse çekeceğim. Ama ben o silahı vatan diye birbirine kıyan gencecik çocuklara verirsem, işte onun hesabını veremem be kardeş.
Dayı.
Memleketimi kurtarmak istiyorsunuz. Gidin okulunuzu okuyun. Sizin kanlı davanız benim mekanımda hükümsüzdür. Lafım kafi gelmedi mi?
Haşa. Büyüğümüzsün. Lakin dava yaş hürmet bilmez. Racon dinlemez. Dava beklemez dayı. Dinlenmez. Silaha ihtiyaç varsa o silahı bulacağız. Sarı Kadir dedi ki, Ramiz'e söyle, kardeşlerime bu sefer o silahları versin dedi. Yoksa...
Yoksa...
Ne kardeş?
Yoksa zorla alırız dayıdan dedi.
Senin de. O sarı söyle. De ki senin de. Silahının da. Ona de ki dayı sizi bekliyor. Kaybol! Gel!
Pişman olacaksınız.
Lan!
Abi ne oluyor? İyi misin? Ramiz abi. Biz barıştık ya. Baksana yüzüme. İyi bakma. Ben çalışıyorum senin yerine. Yeni bir film geldi. Klasik olacak diyorlar. Bilet aldım. Üçümüz gideceğiz. Mazeret kabul etmiyorum. Selvi boylum al yazmalım.
Selma Hanım müşteriler.
Sonra Cenk. Bu akşam müşteri benim. İçeceğim.
Ama müşteriler.
Sonra dedim Cenk. Donat şu masayı. Ne var ne?
Ne oluyor?
Durun! Ateşi kesin.
Selma!
Bırak! Bırak beni!
Kıpırdama.
Tamam. Tamam bırak. Silahsızım bak. Tamam bırak. Bak. Bak geliyorum şimdi. Selma'yı bırakacağım, beni alacaksın, tamam mı? Geliyorum bak. Selma.
Bırak beni!
Selma.
Sarı Kadir'in selamını getirdim.
Selma geliyorum!
Selma.
Ramiz!
Selma iyi misin?
İyisin değil mi?
Sen...
Geçti. Geçti.
Kenan! Kenan aç gözlerini. Kenan! Kenan ne olur aç gözlerini.